Şimdi arkadaşlar pırasa yemeği yapacağım. Pırasanın yanında kereviz var. Kereviz, havuç var. Bir de soğan. Şimdi bunları doğrayacağım arkadaşlar. Pırasayı, havucu, kerevizi doğradım bu şekilde. Soğanımı da doğradım bu şekilde, tencereye koydum. Zeytinyağı koydum içine. Şu yeşil kısımlarında daha sonra yeşil pırasanın yeşilliği ve kerevizin yeşilini daha sonra börek yapmak için ayırdım. Şimdi bunu pişireceğim. İçine az da pirinç koyacağım. Göstereceğim size. Arkadaşlar böyle soğanı kavuruyorum. Pirinci yıkadım bu şekilde. Bu kadar pirinç yeterli. Salçamı da hazırladım. Arkadaşlar içine kemik iliği koydum. Salçayı koydum. Şimdi eziyorum salçayı. Arkadaşlar şimdi içine malzemenin hepsini birlikte koyuyorum. Arkadaşlar şimdi içine de pirincimi atıyorum. Biraz kapağını koyayım, az pişer gibi olsun. İçine su ilave edeceğim arkadaşlar, sıcak su. Arkadaşlar içine biraz da tuz atalım. Az sonra sıcak suyunu koyacağım. Arkadaşlar sıcak suyunu koydum. Arkadaşlar yemeğimiz pişiyor. Bu şekilde.
Pişince tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz çok güzel pişti. Bakar mısınız? Afiyet olsun.